Güzellik Yap kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karton maket evimi boyayacağım. Kutuda birazcık boyamıştım. Ama geri kalanını da sizlerle boyamak istiyorum. Çünkü bitmedi arkadaşlar. Bitemedi. Çok büyük çünkü. Gelin açalım o zaman. Bakalım bu. Bunda boyamadığım alt böyle tabanı vardı. Kuruyunca çok daha güzel olacağına eminim. Yani şahsen ben çok beğendim. Şimdi diğerine geçelim. Çok heyecanlı. Fili boyayalım mesela. Fille mavi yakışır. Gri yapmayacağım. Harika oldu Ceylan. Çok güzel oldu. Bir diğerlerine bakacağım arkadaşlar. Acaba diğerleri nasıl? Sen ciddi misin? Burayı nasıl boyasam? Şimdi bunu boyayalım. Kırmızıyla bunları yapmaktan başlayalım. Ben bu kırmızı yeri de bitirdim. Şimdi görselini boyayacağız. Bitti. Evet arkadaşlar, evim bitti. Bence çok güzel oldu. Videomuz da bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.